Japonya'nın başkenti Tokyo'dan hepinize tekrardan selamlar, sevgiler. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün burada Akihabara bölgesini gezeceğiz. O bölgeye doğru şimdi yürüyüş yapacağım. Tabii ilgimi çeken yerleri de sizlere göstereceğim. O bölgeyi de göstereceğim. Hadi videoya başlıyoruz. Evet, videonun hemen başında zaten burada başlattım. Çünkü çok ilginç gözüküyor. Hava çok güzel, güneşli görüyorsunuz ama bu sizi yanıltmasın. Hava buz gibi. Buz gibi. Çok soğuk. Bir de rüzgar estiği zaman iyice böyle kemiklerine kadar hissediyorsun. Ben uzun zamandır böyle bir soğukla karşılaşmadım. Biliyorsunuz Endonezya Bali adasında yaşıyorum. Orası her zaman yaz kış yirmi sekiz derece sıcaktır. Yani kış yok. Ama burada kış var. Ve Japonya'nın bazı bölgelerine kar yağdığını da biliyorum. Birçok kişide daha hala maske olduğunu görüyorsunuz. Ya bu maske olayı şeyden değil. Yani bunlar eskiden de böyle her zaman Asya bölgesinde maske takıyorlar. Ama burada hava da pis değil. Hani böyle hava kirliliği de yok. Yani bu takmaları gerçekten bana saçma geliyor. Bakın böyle ara sokaklar çok var. Aşırı çok ara sokak var. Ve bu tarzda makineler her yerde görüyorsunuz Japonya'da. İçeceklerden olsun, ıslak mendil, her şey koyuyorlar. Bu tarzda makineler çok var. Evet, Japonya'da birçok restoranın önünde buradaki menülerin hepsini maketini yapıyorlar. Buradan bakabiliyorsun. Bu çok güzel bir uygulama. E, birçok kişi mesela birçok yer restoranta gidiyorsun, isimler yazıyor ama ne olduğunu bilmiyorsun. Ama böyle hiç değilse görebiliyorsun. Bence çok güzel bir uygulama. Fiyatlar da yazıyor. altı yüz otuz yen, altı yüz altmış yen, altı yüz elli yen. Japonya kesinlikle çok pahalı bir ülke değil. Onu size söyleyeyim. Bakın bu tarzda bir sürü oyun salonları var. Çok var ama aşırı var. Mesela burada içeriye bir girelim. Evet, buradaki oyun çılgınlığı gerçekten bağımlılık seviyesinde. Bazıları sabahtan akşama kadar buralarda vakit geçiriyor. Bunun gibi yüzlerce, bak yüzlerce böyle dükkanlar var. Bu şekilde görüyorsunuz her yerde oyun makineleri.
Ya şimdi Japonya var ya, çok ilginç bir yer. Onu size birazdan anlatacağım. Bir de yukarı çıkalım bakalım ne var. Her yerde, bakın her yerde konsept. Yani ne demek istiyorum konsept? Şimdi diyelim ki restoran var veya kafe var, tamam mı? İşte yılan konseptli kafe. O üst katta da var şeyler. Baksanıza, ben başka bir şey vardır diye çıktım ama her yerde oyun makineleri ya. Şu kadar o... Baksanıza şuraya. Vay arkadaş. Bir üst kat daha var. Orada da kesin oyun şeyleri var. Bir çıkalım bakalım mı? Ya şeyler, birazdan bu kafe dedim ya size. Onlar hakkında da anlatacağım. Burada da oyun var. Üç katlı hep oyun bak. Böyle bir şey olamaz ya. Gördünüz, üç kat adamlar orada sadece oyun makineleri kurmuş. Ve e, yani o küçük bir kazino aslında. Yani biz oyun şey diyoruz da sanki oyunmuş gibi şey değil yani. Bildiğin kazino yani, kumar makineler var. Ha diğer şeyler yok. E, işte ne bileyim işte diğer pokerdir, işte rulettir, onlar yok. Ama makineler <laughs> dolu yüz, yüzlerce. Evet, gelelim buradaki kafelerdeki konseptlerle ilgili. Bu sizi çok şaşırtacak. Yani ben inanamadım yani, bu kadar gitmedim henüz. Şimdi ama mesela burada kafe var. Gidiyorsun, kahveni içiyorsun, çayını içiyorsun, masana yılanlar getiriyorlar. Çeşit çeşit. Yılanlar getiriyorlar. İşte o yılanlarla beraber orada hem kahveni içiyorsun hem de işte bir geriliyorsun ama o gerilmeye para veriyorlar. Ya böyle bir şey olabilir mi? Birçok var. Bak bu sadece bir tanesi. Şimdi başka söyleyeyim size. Başka bir kafe var. Gidiyorsun, orada çalışan e, anime kızlar var ve o kızlar sizi tokatlıyor. Yani bildiğiniz, evet evet yani bildiğiniz tokat vuruyor yanınıza ama öyle yavaş falan değil yani, bildiğin dövüyorlar. E, ve buraya aşırı bir şekilde burada Japonlar ilgi gösteriyor. Ya adamlar dayak yemek için <laughs> böyle kafelere gidiyor. Böyle bir şey olabilir mi yani? Çok ilginçler ya. Gerçekten işte zenginlik böyle bir şey bak. E, artık saçmalamaya başlıyor insanlar, anladın mı? Yani o kadar zenginler ki ve her şey var, her şey düzgün. Artık böyle saçma sapan nerede ne varsa onları bulup eğleniyorlar yani bu tarz şeylerle. Bu sadece iki tane konsept dedim. Daha neler var? Daha neler var? Gece hayatı ve diğer konularda da size bilgiler vereceğim. Başka bir restoran. Bak burada da adamlar menülerini bu şekilde vitrine koyuyor. Bunların hepsi maketler. Hem fiyatları yazıyor hem de menüleri görebiliyorsun. Süper bir uygulama. Gerçekten harika. İşte ise adam veya yabancı veya kendi yerlileri de gelip buradan ne yiyeceğini oradan bakıp fiyatını görüp içeri girip siparişini yapabiliyor.
Burada konuştuğum zaman insanlarla, buradaki yerlilerle konuştuğum zaman e, işte buradan sonra nereye gideceksin? İşte Kore'ye gideceğim. Aa, Kore mi? Biz de, ben de çok gitmek istiyorum gibi e, şeyler çok duydum. Yani bunlar da Korelilere hayran. Ben anlamıyorum. Yani Kore'yi de çok merak ediyorum. Ama burası o kadar gelişmiş ve o kadar güzel, düzenli bir yer ki Kore buradan daha gelişmiş mi? Yoksa daha mı geride? Nasıl bir yer? İnsanları nasıl? Bunu da gerçekten merak ediyorum. Bakalım yakında orada olacağız. Tabii buradan daha videolar gelmeye devam edecek. Burada Amerikan kültürünü almışlar. Futbol falan yok. Burada bu şekilde daha çok böyle Amerikan kültürü, basketbol, böyle şeylere daha fazla ilgi var. Bir önceki videoyu izlediyseniz görmüşsünüzdür. Bu ağaçları göstermiştim. O kadar yakışıyor, o kadar güzel ki. Çok nadir de olsa sokakta yaşayan insanları görebiliyorsun. Çok az var ama var. Japonya tam bir kurallar ülkesi diyebilirim. Burada sokakta mesela sigara içemezsin. Sadece belli bölümler var, orada içebiliyorsun. Onun dışında sigara içmek yasak. Burada birçok kural var. Sadece bu sigara değil. İşte bir yere markete gittiğiniz zaman nereden gideceksin, nerede bekleyeceksin, her şeyi böyle işaretle, e, kurallarla belirlemişler. Hatta ve hatta o gün gece hayatına gittiğimde orada orada bile e, kurallar var. Yani mekana giderken elini dezenfekte yapman lazım. Şöyle yapman lazım. İşte şu şekilde hep böyle bir kurallar, hep böyle bir e, şeyler söyleniyor. Yani bu konu inanılmaz burada dikkat ediliyor kurallara ve uyuluyor da yani. Yeşilde yandı, karşıya geçeceğim ama şunu göstereceğim sizlere. Bakın, eğer burada engelli bir vatandaş varsa buraya düğmeye basıyor ve buradan körse veya diyor ki mesela karşıya şu anda geçebilirsin diyor. Oradan geçiyorlar. Yani her şey düşünülmüş, görüyorsunuz değil mi? İnsana saygı budur. Japonlar çok saygılı insanlar. Bunu birçok videomda söyleyeceğim. E çünkü biz neyi görüyorsak, neyi şey yapıyorsak, bazı ülkelere gidiyorum mesela kötü anlatıyorum. Diyorum ki böyle böyle diyorum. E niye? E çünkü kötü. Yani ben neyi görüyorsam onu anlatırım. Yani kötüyse kötü, iyiyse iyi. Ama burada Övülecek o kadar çok şey var ki, o kadar çok şey var ki bu videoya sığmaz. Bundan sonra on videoda çeksem yine sığmaz. Her şey düşünülmüş, insana karşı saygı, her şeyin daha kalitesini getirmişler. Yeme, içme, her şey kaliteli. Ve fiyatlar dediğim gibi burada hiç ama hiç pahalı değil. Sadece buradaki pahalı olan şeyleri de söyleyeyim sizlere. O da otel veya hosteller. Bunlar kırk elli dolar en kötü ihtimal. Yani düzgün bir otelde kalayım desen yüz yüz elli dolar verirsin. Bu pahalı. Bunun dışındaki şeyler yeme, içme, gezme, eğlenme, gece hayatı, bunların hiçbiri pahalı değil. Geleceğim ben bu konuları anlatacağım sizlere. Biliyorsunuz benim videolarda samimi ya ve neyse o, saklamaya şeye gerek yok. Burada birçok yerde fantazi masaj yerleri, işte fantazi saunaları, efendim yok ne bileyim fantazi barları birçok yerde var. Yani böyle şey gece hayatına e, çok düşkünler, en az bir Tayland kadar. Bak gece hayatı, işte kadınlar onu en az. Ama Tayland'daki olay, niye Tayland'ın adı çıkmış biliyor musunuz? Her şey sokakta. Yani orada gidiyor mesela insanlar video çekiyor, şey yapıyor. Her şey dışarıda olduğu için gözüküyor. Burada hiçbir şekilde bak dışarıda geziyoruz şimdi, var mı bir şey yok. Hepsi mekanların içerisinde burada. Yani dışarı taşmadığı için bu bu şekilde. Endonezya'da öyledir bu arada. Endonezya'da git dersin ki burada ne gece hayatı var ne de hiçbir şey var. En kralı var ama içeride, dışarı taşırmıyorlar. Tayland'da nasıl? Mekanın içinde oturmuyor kızlar. Hepsini dışarıda oturtturuyorlar. Ki insanlar geçti mi görsün diye. Oradaki o yüzden Tayland'ın çok adı çıkmış. Ama aslında hiç öyle değil. Bak burada mesela dışarıda yatan böyle insanlar da var. Ya bu şekilde ilk defa şimdi şu anda görüyorum. Daha önce başka yerde gördüm. Bu kadar kötü durumda değillerdi. Japonya, Tokyo'da bu görüntü bence hiç hoş değil. Böyle zengin bir yerde bunlara destek çıkmak veya bunları sağlıklı bir yere götürmek en basit şeylerden bir tanesi olsa gerek. Ama tabii sebeplerini bilemeyiz. O yüzden de şey yapamıyoruz. Ama bu da var. Şimdi sen böyle bir ülkede bu haldeysen sende de var yani bir bokluk yani, kusura bakma. E şimdi sen Amerika'da da var böyle. Amerika. Adamlar sokakta yaşıyor, para yok, pul yok. E, e sen orada yapamıyorsan yani kusura bakma da e daha ne yapsın sana yani devlet. Bu da aynı şekilde. Sen böyle bir zengin yerde ya burada e, maaşlar üç bin dört bin e, dolar, euro. E sen burada yani çalışsa ve sağlıklı duruyordu. Hani normal senin benim gibi insan. Hadi senin kolu yok veya sakat veya işte bacağı yok. Hani desen tamam anlayacağım. İşte böyle hayat, bilmiyorsun. Ne geçirmiş hayatında. Neden böyle böyle meyve sebze pazarı gibi ama içerisi dükkan.
Bu şekilde dört yüz yen. Her şey paketli ve şey, görüyor musunuz? <laughs> Böyle beş tane koymuş patates. Bu bizde Türkiye'de bir öğünde gider bu. Biz çuval çuval alıyoruz. Bu ne abi? Buna insan mı doyar? <laughs> Geldik, burası Akihabara olarak geçiyor Tokyo'da ve burası eğlence, gece hayatı ve bu tarz mekanlarla dolu. Hatta şöyle göstereyim size. Burada da görüyorsunuz bu tarzda konseptlerde yukarıya çıktığınız zaman birçok bar ve masaj yerleri var. Burası bir nevi de e, genel ev bölgesi gibi. Bunun gibi iki tane bölge var. Bir tanesi çok daha büyük, çok daha büyük. İnanılmaz. Orayı da gezeceğiz zaten. Gece hayatı videosu gelecek. Mesela şuradan da baktığınız zaman anlıyorsunuz zaten. Buradaki konseptler böyle. Hep mekanların içerisinde. Dışarıda asla olmaz. Dışarıda sadece anime kızlar var. O kızlar da broşür dağıtır. Bu kadar. Başka öyle dışarıda göremezsiniz. Şu anda gündüz vakti. Ama akşam geldiğiniz zaman burası cıvıl cıvıl. Yani cıvıl cıvıl. Burada da köpek şey yapıyor galiba, yardım topluyor. Burada var ya, gençler akşam eğleniyor, içiyor, kimisi bayılıyor, kimisi koşuyor, kimisi şey yapıyor. Ya Japon gençleri acayip çılgın, size onu söyleyeyim. Hiç öyle sakin, öyle düzgün falan hiç böyle beklemeyin. Bildiğin tam soytar abi. <laughs> Harbiden diyorum yani. İçiyorlar, oynuyorlar, bağırıyorlar, o ona falan. Acayip şeyler o konuda. Bak bu bölge, şöyle biraz dolaşalım. Akihabara, bak burayı not alın. Eğer gelecek olursanız buraya kesinlikle uğrarın. Yani eğlenceli bir yer. Akşam özellikle, ben şu anda gündüz geldim. Size akşam ben daha çılgın bir yere göstereceğim. Orayı bir sonraki veya ondan sonraki videoda gece hayatı videosu gelecek.
คาเมรา มีสินค้าหลากหลาย ทั้งกล้องถ่ายรูป นาฬิกา คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์เกม ของเล่น เครื่องเสียง สมาร์ทโฟน
Şuraya bakalım. İşte burada da telefonlar, bilgisayarlar, teknolojik ürünler, her şey var. Al dolu. Öf, öf. Powerbank'ler. Bak şöyle arkaya doğru devam ediyor. Telefon.
มีข้อสงสัยประการใด สามารถติดต่อสอบถามได้เลย
Aslında buralardan en mantıklı böyle Sony kamera, çünkü kendi üretimleri olduğu için buradan var ya uyguna müthiş kameralar alınabilir. Bak birçok yerde böyle afişler var. Nerede parti, nerede eğlence var hepsini şey yapıyorlar. Ya bu tarz şeyleri çok seviyorlar. Her yerde renkli. Bir de Japonya'da en çok hoşuma giden şey her taraf ışıl ışıl akşam, gündüz de baksanıza her taraf rengarenk. Yani bu konuda acayip güzel şey katmış buraya. Bakın hatta isim burada yazıyor. Ondan sonra vay efendim ben bulamadım. Vay efendim Serkan Gürer bize buraları göstermedi. <laughs> Şey yapmayalım bakın. Yazıyor işte. Akihabara Station. Buraya geliyorsun, çılgınlar gibi eğleniyorsun. Bu dolaplarda insanlar özel eşyalarını galiba burada şey yapıyorlar ya. Para atıyorsun belli bir saat burada çantanı veya ne bileyim işte eşyan varsa koyup daha sonra tekrar alabiliyorsun. Biraz burayı gezelim. O kadar ilginç yerler var ki denk geldikçe göstereceğim. Kesinlikle Japonya'da yemek yeme sadece karnını doyurma değil, aynı zamanda bir zevk. Yani bu çok açık ve net. İnsanlar burada yemek yemeyi çok seviyor. Lezzetli yemek yemeyi çok seviyor. Bizdeki gibi öğünleri çok büyük değil. Yani küçük öğünler ama sık sık yiyorlar. Burada kamerada <laughs> kendimi izliyorum şu an. Güvenlik kameraları bak bir sürü. altmış dokuz bin. Biraz yürüyünce ısındım. Yoksa harbiden çok soğuk ya. Baksana insanlar atkı falan. Ama Avrupalılar için değil bak. Adam tişörtle geziyor ön tarafta. Yine bu çılgın makineler her yerde.
Akşamları burada veya şu arkada anime kızlar bekler ve broşürler dağıtırlar. Nerede parti varsa, nerede eğlence varsa veya hangi organizasyon varsa onların broşürlerini dağıtıyorlar. Şimdi karşıya geçeceğiz. Orada birçok ara sokak var. Burası çok ilginç bir yer. Oraları gezmeye devam edelim. Fazla kamerayı kendime çevirmiyorum sıkılmayın diye. Bazen yorumlarda kızıyorsunuz. Haklısınız. Tabii şey olarak önemli. Fikirleriniz önemli. Hani etrafı göster, kendini niye gösteriyorsun fazla gibi. Aslında çok fazla kendimi göstermiyorum ama yine de öyle yorumlar geliyor. Ama olsun, böyle yorumlar her zaman e, önemli ki kendimizi daha da geliştirelim, düzeltelim. Evet, böyle ara sokaklardan devam ediyoruz. Her yerde böyle restoranlar var. Çok çok küçük ama bayağı güzel lezzetli şeyler de yok değil. Birkaç tane denedim, müthiş. Özellikle tavuğu acayip güzel yapıyorlar. Abi burada şakaya gelmez. Adamı döverler. Karateci mi, kung fucu mu bunlar? Bak bak, antrenman falan yapıyorlar. Yani Japonya'da öyle gerginlik falan çıkarmaya adam döverler bak. Hepsi burada kung fu mung fu biliyorlardır abi. Diyorum ya, çok o kadar çok dükkan var ki mesela böyle ara yerlerde de bak mesela şu yukarıda da böyle mekanlar var. Şu sol taraftan giriliyordur. Yani böyle birçok yer var. Şöyle gezmeye devam edelim. Evet, bakın burada da fiyatlar da yazıyor. otuz dakika üç bin, kırk dakikada beş bin olarak böyle fiyatlar var. Zaten ne olduğunu anlıyorsunuz. Bu bina böyle komple eğlence mekanları. O az önce ben nereden geldim? Şöyle gideyim ya. Az önce gösterdiğim o kafeler falan var ya, o eğlence yerleri dediğim. Oralarda şöyle bir sistem var. kırk dakika, yani otuz beş kırk dolar ödüyorsun. kırk dakika boyunca orada alkol içeride istediğin gibi içebiliyorsun. Eğer kadınlar gelirse ona göre ekstra para ödüyorsun. yirmi dolar, otuz dolar gibi rakamlar ödüyorsun. Başka böyle bir ara sokağa girdik. Bak saat beş buçukta açılıyor. Bu tarzda mekanlar.
Kafe severiz. Kahve alalım bir tane. This is for me. Thank you. İçerisi mis gibi kokuyor kahve. seven eleven'de kahve var da orada pek güzel olmuyor. Böyle yerler çok çok güzel yapıyor. Filtre kahve yapıyorlar. Thank you. This, this no. Thank you. Evet, devam ediyoruz. Japonya inanılmaz eğlenceli ve sakın ama sakın Japonları Çinlilerle karıştırmayın. Çinliler kadar böyle yani yabancıya karşı böyle gerçekten çok ön yargılılar, seninle muhatap olmuyor, konuşuyor. Buradakiler var ya çok farklı. Onu da söyleyeyim. Yani bunlar da Çinli zaten aynı değil mi falan. Hayır, hiç değil. Dağlar kadar fark var. Japonya yani Asya'nın bunlar Amerika'sı, Avrupa'sı gibi. Öyle düşünün. Bu adamlar, bunlar modern insanlar. Gelişmiş, her şeyi görmüş, para var. Yani Avrupalı gibiler. Baksana herkesin üstü başı süper. Yani ortam bildiğin Avrupa sistemi gibi. Zaten bunlar Çin özentisi falan değil yani asla. Bunlar daha çok işte ne Amerika, Avrupa tarzı yaşıyorlar. Şu anda bulunduğumuz Akihabara bölgesi çok büyük bir bölge değil ama dolu dolu her şey var. O yüzden eğer buralara yolunuz düşerse gelirseniz kesinlikle tavsiye edebileceğim bir yer. Zaten Japonya'yı genel olarak zaten tavsiye ediyorum. Çok güzel yerler. Biz şu anda tam turistik yerlerde geziyoruz. Burası tabii turistik yerler ama daha ne doğası olan yerler, Fuji Dağı var, köyleri var. Yani oralar, ya Japonya çok güzel bir ülke. Öyle bir kereyle de gezilebilecek bir yerde değil. Yani buraya birkaç kere gelmek lazım. E, büyük yer. Bir videonun da sonuna geldik. Bu video buraya kadar olsun. Bir sonraki videolarda yine görüşmek üzere. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.